Şaban, herkese benden çay.
Hamdi hayırdır ya?
Ee, yok bir şey oğlum ya, içimizden geldi biliyor musun? Hayrına hayrına.
Nerelerdesin sen ya? Dünden beri yoksun.
Ya oğlum dün biraz böyle mühim işlerimiz vardı da.
Hadi ya. Neymiş o mühim mesele?
Mühim dedik oğlum, anlasana lan işte. Melek Hanım. Efendim üstünüz afiyet. Üşütmüş biraz canına yandım. Dedi Hamdi koş.
Melek abla.
Evet ben de gittim aldım ilaçlarını ilaçlarını. Ondan sonra muhabbet böyle görseniz gırla. Tutturdu akşam yemeğe kal diye.
Melek abla.
Evet. Israr o biçim akşam yemeğe kal, ölümü gör falan. Dedim olmaz. Ben olmaz diyor. O kal diyor.
Ee?
Kalmadık oğlum tabii. Yani sonuçta iş güç sahibi adamız değil mi? <laughs> Oğlum gönlü vardır değil mi lan? He.
Ya öyle görünüyor Hamdi. Bak o eve Osman'dan başka erkek sinek bile girmemiştir ha. Da Osman demişken Osman'ın haberi var mı bu olanlardan?
Yok.
Aa, bak olmadı şimdi.
Öyle mi diyorsun lan?
Osman duyarsa sakat olur muhabbet.
Deme.
Yanarsın.
Yemin iç.
Olmaz öyle Hamdi. Gidip kimseden duymadan sen git Osman'la konuş. Ha başkasından duymasın ya.
He, öyle mi diyorsun? Ne diyeyim?
Ya erkek gibi çık karşısına. De ki böyleyken böyle. Benim niyetim ciddi de ya.
Evet ciddiyim.
E git söyle o zaman.
He, ben gideyim o zaman. Böyleyken böyle diyeyim.
Git git. Koş koş.
He, ben gideyim o zaman.
Lan oğlum yapmayın şunu adama, yazıktır ya.
Ya bırak Rıza ya. Ya gelmiş burada sabahtan beri kırk tane palavra atıyor bize ya Yartu. Bir gitsin de Osman bir düzlesin görsün Anya'yla Konya'yı herif ya.
Osman.
Ne lan düt düt?
Kardeşim nasılsın?
Ya geç hasbihali. Ne var, ne oldu?
Ya Osman, benim bir derdim var.
Git güle güle başkasına anlat. Ben hiç dert dinleyemem, kusura bakma.
Ya hele bir dinle ya.
Ya Hamdiciğim, güzel kardeşim, güzel abim. Dert dinleyecek durumda değilim. Bak yemekler soğuyor sonra, tamam?
Sonra?
He sonra, he sonra. He.
Hadi annem bak burayı da bitiriyoruz, dönüyoruz artık eve.
Niye ya? Daha aşağıdaki mahalle var.
Oğlum içim hiç rahat değil. Bak baban artık istemez senin böyle yerlere gelmeni.
Niye ya? Senin yanına gelmek için babamdan izin mi isteyeceğim?
İsteyeceksin Memo. Baban o senin.
Ama sen de benim annemsin.
O telefon nereden çalıyor?
Benden benden. Aa bak, babam arıyor hem de görüntülü.
Görünmeli mi? Ya al işte Memo, gö- beni gösterme. Beni gösterme.
Ya ne olacak ya? Ne haber baba?
Oğlum, bu ne hal?
Allah Allah, ne varmış halimde?
Neredesin sen? Kağıt mı topluyorsun?
Evet, hiç yapmadığım şey değil ki.
Meleği çağır telefona.
Ama bir şey yok.
Memo, Meleği çağır dedim.
Al anne.
Memo'yu seni görmesi için yolladım Melek. Çöp toplaması için değil.
Yani biliyorum ama ya biz yani...
Aması maması yok. Eve geçin, ben hemen geliyorum.
Ya şimdi beğendin mi şimdi yaptığını?
Ya, tamam bir şey yok ya. Allah Allah, ne oldu yani?
Oğlum göndermez seni bana ya. Niye böyle yapıyorsun ya annem ya?
Merak etme, sonu iyi olacak. O iş bende.
Yürü hadi yürü eve. Hadi Memo.
Dur bir tane daha atayım bari, dur.
Oğlum hadi. Çabuk fırla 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 fırla.